Kayyumların biz toplum düşmanı, kadın düşmanı, doğa düşmanı bir sistem olduğunu biliyoruz. Yani yaratılmak istenen sistem gerçekten toplumdan kopuk ve tamamen ranta, talana dönük bir sistem. Dolayısıyla toplumu değiştiren, dönüştüren en önemli güç, unsur da kadın ve kadınları güçsüzleştiren, sosyal alandan, ekonomik alandan, yani bütün kamusal alandan koparan bir anlayışı ortaya koyuyorlar. Bu nedenle de ilk önce kadın kurumlarına müdahale ettiler, saldırdılar. Rosa ilk açıldığı dönemde Bağlar Belediyesi'nin Kardelen Kadın Merkezi vardı. Bağlar Belediyesi henüz kayyum atanmamış bir belediye olduğu için oranın Kardelen Kadın Merkezi ile biz çok eş zamanlı, eşgüdümlü, çok işbirliği içerisinde çok güzel kolektif çalışmalar yaptık. Özellikle sığınak ihtiyacı duyan kadınlara çok ciddi anlamda destek verdi oradaki çalışan kadınlar. Sonra 2019 yerel seçimlerinin hemen ardından biliyorsunuz ki orası gasp edildi, kayyum atandı oraya da. Ve bu kayyum atamasının hemen ardından Kardelen'deki bütün kadınlar işten çıkarıldı veya başka birimlere sürgün edildi ve oranın yapısı tamamen değişti. Artık bizimle iletişim kurmamaya başladılar. Yani tamamen yine kapalı, içeride ne olduğu anlaşılmayan bir sisteme dönüştürdüler diğer kadın merkezlerinde olduğu gibi. Yani bütün bu kayyum sistemi tek başına bir hak gaspı değil. Aslında toplumu değiştirip çürütmeye dönük, yozlaştırmaya dönük bir politika yürütüyor bu kayyumlar. Bunu görebilmek gerekiyor. İşte 15 Temmuz ve sonrası orada bir darbe mekaniği harekete geçirildi ve bütün hani belediyelere atanan kayyumlar dışında, yani kapatılan kurumlar dışında sivil topluma da bir darbe yapıldı. Sivil toplum alanında da faaliyet yürüten bütün kurumlar kapatıldı. Ancak o dönem için şunları söyleyebiliriz. İşte bu da başka bir mekanizmaydı yine kadın kazanımlarına, kadın haklarına saldırıyı şey yapan, tetikleyen. O dönemde kadınlar olarak biz işte platformlar üzerinden örgütlenmeye başladık. İşte Amed'de Dicle Amed Kadın Platformu'nu kurduk. Mardin'de Şahmaran Kadın Platformu kuruldu. Diğer kentlerde kadın platformları kuruldu. Yani kadınlar mutlaka yani herhangi bir binaya, mekana ihtiyaç olmadan her alanda ya da herhangi bir tüzel kişiliğe de ihtiyaç olmadan, ki platformların da tüzel kişiliği esasında vardır. Hani dünyada böyle bir örgütlenme özgürlüğü, yani böyle bir model var. O dönemde de kadınlar durmadı. Kadın özgürlüğü, kadın yani eşitlik ve özgürlük amacıyla mücadele eden birçok kadın bu yapıların altında örgütlendiler ve çalışmalarını burada sürdürdüler. Gerçekten hani her zaman söylüyoruz ama bir kere daha söylemek lazım. Binlerce yıllık bir cinsiyetçi politika, ideolojik, politik, sistematik bir politika var. Bugün artık bunu dinle, dini referanslarla besleyerek kadınlara karşı hem nefret hem düşmanlık üretiyorlar. Kadını köleleştirmeye, erkeğin kölesi yapmaya dönüktür. Bütün bunlar.